Biz bugün Sude'nin evine geldik.
Evet, Sude yok. Sude'nin oyun odasına girdi. Şimdi oyuncaklarıyla oynayacak.
Batman'i arayayım.
Barış Kaan, Sude'nin senden çok arabası var babacığım.
Batman'i alacağım.
Batman'i alacağız, evet. Sude'ye sen şimdi sürpriz mi yapacaksın? Ah, Batman arabasında kız var.
Neden?
Sude'nin senden çok arabası var. Sude kız çocuğu oyuncaklarını hiç sevmiyor arkadaşlar. Genelde gördüğünüz gibi hep arabalarla oynuyor Sudecik. Aa bak, bak senin Batman şapkanı koydum arabanın üstüne Barış Kaan. Evet, neler var burada? Tanıt bakayım arkadaşlarına.
Ya, arabaya isi var.
Evet. Başka neler var?
O da arabaya isi var.
Evet. Başka ne var?
O da minibüs var.
Vay, minibüs var.
Onun
Bas bakalım minibüse. Çalışıyor mu bakalım bakalım bakalım. Hayır, çalışmıyor minibüs. Evet, buradan bakalım. Aferin. Başka tanıt ama arabaları bana.
Apsis.
Hot Wheels var. Evet. Başka neler var?
Araba var.
Oo, McQueen mi o? Bakalım nasıl bir McQueen o? Evet arkadaşlar, bu da böyle güzel bir McQueen. Barış Kaan, Sude'nin kaç tane arabası var ya?
Çok.
Kızın bir sürü arabası var ya. Aa, burada da bak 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 bak, tren var, tren var. Sude'nin vallahi bebekten çok, Barbie'den çok arabası var Barış Kaan ha. Aa, burada bir tane bebek bulabildik galiba. Kız çocuğu oyuncağı bulduk galiba.
He.
Evet, burada neler varmış? Aa, bebekler burada. Barbie'ler burada galiba Barış Kaan. Evet, bebekler burada. Sen bebekler istemiyorsun. Bak burada da bir araba var. Burada neler var bunlara bakalım. Burada şeyler var böyle. Mutfak malzemeleri, meyveler, sebzeler. Oo. Evet arkadaşlar, biz Sude'yi bekliyoruz. Sude gelince Barış Kaan oynamaya devam edecek. Ve sonrasında babasının erkek çocukların özel ürettiği firmanın ürünlerin tanıtımını yapacağız. Barış Kaan bunları giyecek. Bunların tanıtımını yapacağız. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ciu. Ciu.